Evet, köfteciyi arıyoruz şimdi hep beraber. Köfteci Erol. Mis gibi burcu burcu ekmek kokularının içinden geçiyoruz. Bu arada içeriden sesleniyorlar alabilirsiniz diye. Köfteci Erol'a geldik. Şöyle küçük bir dükkan. Baklavacı. Izgara ve tatlıcı. Değişik.
Girelim.
Şimdi bir girelim içeriye. Şimdi ta İzmirlerden kalktık, Köfteci Erol'a geldik. Erol abicim merhaba, kolay gelsin.
Çok güzel. Teşekkürler.
Siz nerelisiniz? Bu köftecilik nereden, nedir? Bir anlatsanıza bize.
Bu bize babadan gelme.
Bir de dükkan bayağı eski bir dükkan. Evet.
Sit alan olduğu için fazla da kurcalayamıyoruz yani.
Kurcalamayın da zaten bence ya. Yani gönlümden geçeni sizinle paylaşıyorum açıkçası. Bozulmasın bazı şeyler yani. Bu mesela ızgara ne kadarlık? Çok
O da baba zamanından.
1947'den beri dükkan ayakta.
Ayakta.
Siz ikinci nesilsiniz.
Tabii tabii.
Siz ikinci nesilsiniz. Peki köftecilik nereden? Neden sorduğumu da söyleyeyim. Buralarda gerçi macir çok, göçmen çok.
Bak.
Anadolu'lu pek köfteci değildir. Kebap eyvallah. Ama köftenin geldiği yer Balkanlar. Sizin Balkanlarla bir ilişkiniz var mı?
Şöyle demek ki büyüklerimizin ustası Balkanlardanmış.
Evet.
Oradan usta çırak ilişkisiyle devam etmiş bu iş.
Çok güzel ya. Zaten o şey tatlı olan, güzel olan şey bu bence ya.
Yani usta çırak ilişkisi bu işte mevcut. Biz de aynı şekilde babadan bize geçerken bize çıraklığından başladık bu işi.
En güzel. Peki Allah kısmet ederse Allah ömür versin bu arada.
Amin.
Sizden sonra bu işi sürdürecek kimse var mı?
Var, devam eder.
Devam eder.
Devam eder.
Ya bunu çok arzu ediyorum. Bazen insanlar şöyle oluyor. Mesela okuyor üniversiteyi, şurayı burayı. Eyvallah okusunlar tabii ki. Ama sonra bırakıyor mesela. Bu çok büyük bir kültür ya.
Muhakkak.
Yani bir şekilde sürdürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de yani böyle şubeleşmediniz galiba.
Hayır.
Ya bu çok daha sevdiğim bir şey. Tabii Allah herkese bol kazanç versin.
Amin.
Evet, köfteler geldi.
Hadi bırak kalkayım. Tatara çetni.
Köfteci bayağı eskici. Şimdi ben bir tanesinin tadına bakacağım.
Beğendin mi?
Beğendim.
Domatesin domates. Daha gezeceğimiz yerler var abi, götüreceğim yerler var.
Yani ama bir şey, neredeyse bir Celal Arpat havasıyla geziyorsun yani.
Ha bir Celal abi olmasak.
Biberin olduğu yeri çek, çok güzel.
Tatlılarımız geldi. Ya millet işte geliyor ya, ondan önce bir karnımızı doyursak hani üstüne tatlı yiyelim hesabı.
Aynen öyle.
Geliyor baba, yani senin de çok şeyini, tarihini bilmediğin bir tarihte artık 50 olur, 51 olur neyse şeyi sokuyor buraya, köfteyi sokuyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Ben üniversiteyi bitiriyorum.
Evet.
Sonra dönüp geliyorum buraya.
Üniversite mezunu köfteci oluyorsun yani.
Mesela.
Şaka tabii bu yani, koca üniversite.
Ben anladım abi. Bilincindeyim ben.
Yani bir geleneği sürdürmek kadar Yani güzel, güzelin ötesi bir duygu olamaz arkadaşlar, görün. Bu arada size böyle masayı da göstereyim. Yok, baklavacı dedenin açtığı dükkandan yani bu. Bak.
Devam ediyor, babam devam ediyor.
Evet. Atıyorum 20'lerden beri. Çok net bir tarih yok ortada.
25'lerden beri.
25'lerden beri o gördüğümüz masalarda.
Evet.
Buradaki bütün neredeyse eşyalar 3 aşağı 5 yukarı oradan kalma diyebiliriz.
Aynen öyle, değiştirmedik.
Şahane yapmışsınız. Şahane yapmışsınız. Ötesi bir şey söyleyemiyorum. Erol abi benim hikayeyi vallahi aklımı benim şeyi şaşırttın yani ya. Böyle bir oraya gittik bir buraya geldik. Şimdi
Abi bu işler böyle dediğin gibi pat diye olmuyor işte. Böyle bir hikayesi var, bir öyküsü var.
vallahi olmuyor ya. Ama çok güzel ya. Yani şey, o bu istikrarı devam ettirmek de her baba yiğidin harcı değil yani. Şimdi
İnşallah devam edecek.
önce sağlık, ömür olsun, siz de başında olun.
Sağ olun.
Baklavacı. Ondan sonra millet biraz ısrar ediyor, doğru mu? Ya öncesinde bir karnımızı doyuralım da üzerine bir tatlı yiyelim diye. Köfteye başlıyoruz.
Aynen.
Erol diye biliyoruz mesela biz burayı. Daha önceki bir adı. Yani sizi biliyoruz biz, doğru mu?
Ama şimdi tabii ben de burada uzun yıllar durduğum için benim ismim babam Arif olarak sadece Arif Usta olarak geçiyor. Yani kayıtlarda şey yani böyle tabelada falan değil de ama Söke'de onu bilenler Arif Usta diye biliyor yani.
Arif Usta diye biliyor. Sonra isim sana geçiyor.
Ben aynen öyle.
Köfteci Erol biliyorlar seni de. Erol abicim sana çok teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Buralara kadar geldiniz.
Elleriniz Haydi hoşça kalın.
Güle güle. Hayırlı yolculuk.